Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ımın birinci videosuna hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ya! Kafa yedim. Neyse, videomuza hemen başlayalım. Ah, çiçekler mis gibi kokuyor bu arada. Çiçekleri daha yeni görüyorum. O yüzden direkt bir boş yer bulalım. O şey yapacağız. Bu ne ya? Suyun içine ne koymuşlar ya? Abi ne yapıyorsun? Abi sütünüz var mı acaba? Yokmuş. Neyse biz direkt gidelim. Bir köy var. Evet, köye doğru gidelim. Hı. Bak. Güzel havalar. Ya çok şirin. Anneciğim. Bu ne lan? Bu kedi mi domuz mu? Ne yapıyorsunuz? Sizin sahibiniz nerede? Neyse yokmuş. Yolumuza devam edelim. Yok kaçma. Hani takılı kaldık. Oh oh canıma değsin. Bilek yapmak. Annem. Şıkı şıkı bilek yaptım. Gider. Ne geziyorsun la? Al beni sırtına. Al beni sırtına. Uçmuyor musun? Evet, sen çıkıyorum. Hem gözetleyelim. Ya niye ben aynı yere geldim? Çıldırıyorum. Gelmesem de olurdu. Niye? Neyse. Boş yer bulamadık. Hemen şöyle uçalım. Günaydın. Arkadaşlar boş yer yok. Şanssızız. Bir gün çok şanssızız. Hmm. Hiçbir şey bulamadım.
Bu da bir bok yok. Ben ay neyse. İlerle. Noli. Sen mi beni çekti? Ben ya nereye gideceğim? Bir yer çiçek. Bir şekilde çiçekli olan yer yok ki. Ben nereye gideceğim? Şimdi mi yapayım? Neyse. İlerleyelim. Bana da balık kaba. Yavuz hayata çiçek almış. Hiç yok. Hiç yok. Hiç yok. Ya bugün hayallerimiz de kör oldu. Bir bu da var, bir bu da var. Bir dakika, he bu da. Ya bunun giysi nerede? Bu mu? Ha, bu da mı? Bu nasıl lan? Bana düzgün bir ev. Bak burası. Ben burada iki dakika kestiydim. Hmm, biraz kestik. Kapıyı kapatın lan. İki dakika cama bakak. Bakmasak da olur. Neyse, hava güzel. Çok güzel. Oo, hava da çok güzelmiş.
Telefon yanında dur. Kapını sabırla. Tamam. Ses bile çıkartma. Tamam. Sabırla tıkla. Ses bile çıkartma. Evet. Güzel bir gündü. Çok güzeldi. İki dakika kestirdik. Hava da çok güzel değil lan ne oldu? Ben sesim gitti. Neyse ama. Aç şu kapıyı. Bay bay diyelim. Neyse. Yolumuza devam edelim. Anam, ben nasıl çıktım? Kaldım gene. Tamam. Ha? Hı? Ne oluyor lan? Neyse. Lan bugün de yer köy dolu. Nereye gidiyorum ben? Ben. Hava çok güzel. Hava sıcak. Ben burada seviyorum. Neyse ilerleyelim. Tekrar yüzelim. Evimiz boş bir alan. Ne yapıyorsun lan? Sen bak götüne vur. Yok bir yer yok ki. İlerleyelim. Hiç umursamıyorum. Koş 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 koş.
Bak bu yastık güzel. Güzel. Bak güzel. Ama daha çok açık ya. Niye buluyorum? Bak burası güzel. Bana de. Ama sus. Sus sus. Ha, sus. Zaten bir ev yapacağız. İkinciye de iskelet zaten bir şey gelmiyor. İskelet. Arkadaşlar bir şey gelmeden önce ben iskeletle dostum. Dostum. Hiç bana vurmuyor ha buralar. Hey neyse. Ben yolumu kaybettim. Ha bu değil. Yo yo. Lan nereydik lan ben? Akşam oldu. Uyuyorum ben. Bana yatak mı ver? Yok ben kim yatak bulayım. Sıkı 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 alayım. Ben koyuyorum. Koyamıyorum. Koydum. Yatıyorum. Atamıyorum. Yatıyorum. Günaydın. Kafa ne diyor? Her neyse. Güzel ilerleyelim. Bas ver zaten eskiden bize öldürüyorlardı. Yok her yerde kasma köy çıkıyor. Bugün çok sassız. Aman. Bana da yer misin? Çok güzel. Çok güzel yer. Neyse. Peo. Ne oluyor lan? Neyse. Ben çıkamıyorum. Süper. Bu ne lan? Ay çok korkunç, ben gidiyorum. Ne tarafa gidecektim, bu tarafa? Yok bir bölümde takılı. Bak burası güzel. Ormanları keseriz. He bence güzeldi. Kuş yalayı. Ama çok uzun sürecek. Neyse. Yanımıza değil. Yok bas ver hatta. Uzun sürüyor ya. Hiç umursamıyor. İlerle. Bak burası güzel ha. Böyle değerlerini sökeriz. Doğru. Buradan hemen başlayalım.
Keselim. Çok güzel kesiyoruz. Tadilat. Böyle bir blok koyalım. otuz beş. Abi bir tane lazım ya. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Abone like ol. Bir dakika. Abone like olmayı unutmayın. Hem abone olun hem de like olun. Ben hiçbirisini çözemiyorum. Neyse arkadaşlar. Bugün bölümümüz bu kadar olsun. Yani sizlerle birazcık uğraştık, göz attık. Artık eski bölümlerde de belki size gelebileyim. Eğer bunun ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.